Kıymetli takipçilerimiz, bu sene yüz dördüncüsünü kutlayacağımız olan Ardahan'ın kurtuluşunu sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Zira son yıllarda Ola Baba, Ardahan'ı soğuktan Ruslar bırakıp gitti gibi kahve köşelerinde, dost meclislerinde ve hatta sosyal medyada bununla ilgili birçok yalan, mesnetsiz ve birçoğu da yine mizah amaçlı yapılan videolar var. Fakat özellikle yeni nesil bunun mizah olduğunu anlamayabilir, bunu gerçek zannedebilir. En özet bir şekilde sizlere kısaca Ardahan'ı Rusların yani Gürcülerin nasıl boşalttığını anlatmak istiyorum. Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa'ya bağlı Doğu Ordusu otuz Ekim bin dokuz yüz yirmide Kars'a girerek burayı kurtardı. Ardahan'ın kurtuluşu ise yaşanan bir takım gelişmeler neticesinde biraz gecikmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Gürcü tarafıyla konuyu görüşmüş, Ardahan ve Artvin kazalarının sulh yoluyla boşaltılmasını istemiş ve buna mukabil cevabın yirmi bir Şubat'a kadar bildirilmesini talep etmişti. Takvimler yirmi bir Şubat bin dokuz yüz yirmi bir saat on altıyı gösterdiği halde Gürcü hükümeti bu talebe bir cevap vermemiştir. Bunun üzerine T B M M aynı gün yani yirmi bir Şubat akşamında yaptığı gizli bir oturumla Ardahan ve Artvin'in derhal işgal edilerek geri alınması kararını vermiştir. Hariciye Vekili, dönemin Dışişleri Bakanı Ahmet Muhtar bir nota hazırlayarak ertesi gün Gürcistan elçiliğine verdi. Notada Ardahan sancağına bağlı Artvin ve Ardahan kazalarının bila kaydu şart yani kayıtsız şartsız boşaltılması isteniyordu. Aksi takdirde askeri müdahale dahil tüm seçenekler masadaydı. İşin ciddiyetini gören Gürcüler yirmi üç Şubat'ta Ardahan'ı boşaltacaklarını taahhüt ettiler. Ardahan uzun zamandır beklediği kurtuluşuna ve şanlı bayrağımıza kavuşma hülyasını yirmi üç Şubat'ta gerçekleştirdi. Gürcüler sivil asker ne varsa öğleden sonra Ardahan'dan ayrıldılar. Göle'nin Türkeşen köyündeki Gürcü bölüğü de bir gün sonra Ardahan'a gelmiş, kendilerine dinlenme izni verilmiş ve yola çıkarılmıştır. Bundan sonra Göle müfrezesinden Yüzbaşı Osman Bey komutasındaki Türk birlikleri şehre girmiştir. Halkın içten karşılaması, Allah'a yapılan şükürler, kesilen kurbanlarla birlikte ortalık bayram yerine dönmüştü.
Ardahan'a Osmanlı bayrağı çekildi. Ardahan'ın önde gelenleri Kazım Karabekir Paşa'ya ve T B M M'ye teşekkür telgrafları çekti. Daha sonra yirmi dört yirmi altı Ekim tarihlerinde Şark Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Ardahan'ı ziyaret etmiş, beraberindeki heyete Ermeni ve Rusların yaptığı zulümleri anlatmıştır.